Parlıyor.
Bence daha daha mı iyi oldu? Daha iyi oldu.
Parlamayı ben ayarlarım.
Mikrofonu biraz çekeyim.
Check microphone check. Get the microphone out of the way. Şimdi gelinin özel pozları var arkadaşlar.
Az var ya.
Ama ben eşek başı olduğum için benim solo pozum yok.
Nasıl yok? Yalan söyleme. Şimdi çek.
Var mı? Az siktir, kötü <laughs> olacağız. Ne bu, sassy moment mı? Bir dakika, kırmadan çevirmeye çalışıyorum.
Kalın. Yok.
Aynı benim gibi.
Bak bunların hepsi ayrı pozlar mesela.
Ah.
Oldu. Aşağıdaki aşk bakışına bakın. Aşağıyı göster. Aşk dolu bakmış. Bak bak bak.
Öf be. Hayatım öpüşüyoruz burada, kanal kapanır. Twitch'te ayıp şeyler yasak. Burada öpüşüyoruz. Bu olmaz. Öpüşme olur olmaz beyler. Wow. Wow. Ya look at this guy ya. Look at this guy ya. Ya look at this guy for one second ya. Wow. Buralar full şey mi? Of of, tosuncuk geliyor bak.
Aa, bizim bizim testi oyununu göster.
Tosuncuğa bak, tosuncuğa. Test oyunu var mı?
Ha.
Heh, sığmıyor ekrana.
Ben yardımcı olayım.
Hah. Testi oyunu. Lan donate atma lan. Testi oyunu.
Girdiler bir şey döndü. <laughs>
Aileyle fotoğraflar. Ben anamla, sen babanla. Sonra anneler babalar.
Benim
Evet. Yeah.
abim ve ben.
Benle ablam yok muyuz?
Değil öbür sayfa.
Aga. <laughs> Bu alttaki iki fotoğraf çok iyi.
Her iki, her ikimiz de babalarla sarılıp ağlıyoruz. <laughs>
Aga yo, ben ağlamadım.
Ben ağladım. Babam ağlayınca ben de.
Ben niye? Gülünle fotom nerede?
Var bebeğim.
Hani bebeğim? Gelecek mi?
Bundan sonra evet.
Wow. Wow. Burada bitiyor mu? Harbi burada bitiyor.
elli elli fotoğraf.
Abi şöyle. Ay elimde kalacak. Aha. Bunları biliyorsunuz arkadaşlar. Bunları biliyorsunuz.
Naru da vardı değil mi?
Naru da vardı. Naru Antalya'da zaten, gelmezse ayıp. Naru kardeşim ya. Hayatım bu oda serinlemiyor ya. E, klimalardan bazılarını iptal edebilir misin hayatım? Bu oda serinlemiyor. Gidin başka bir yerde yiyin lan birbirinizi. Çık. Lucy.